Evet, herkese merhaba. Ben Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Soner Kuru. Bugünkü videoda biraz borsa konuşalım istiyoruz. Çünkü yıldan yıla baktığımızda dört katına yakın bir yükseliş söz konusu piyasada. Bundan sonra da devam eder mi? Bunu cevaplayalım açıkçası. Şöyle, tabii bu yükselişin başlıca nedenleri belli. Hepimizin bir süredir konuştuğu özellikle enflasyon bu anlamda önemli. Nominal olarak bütün fiyatlar yukarı gidiyor. Bu da şirket karlılıklarını da nominal olarak yukarı itiyor ve paralelinde şirketler iskontolu hale geliyor. İskontolu hale gelen şirketler tabii yatırımcılar açısından, yatırımcılar da zaten paramı ne yapayım diye arıyor. Çünkü bu süreçte işte mevduat başarılı değil, kur korumalı mevduat çok cazip değil, kur sabit. Diğer taraftan işte otomobildi, gayrimenkuldü, bunlar da belki bir alternatif yatırım aracı sayılabilir ama bunlara da erişim imkanları açıkçası kısıtlandı. Bugün elinizde yüz bin lira, iki yüz bin lira, beş yüz bin liranızla bu tip yatırımlar yapma ihtimaliniz artık yok. Haliyle e, bu tip tasarrufların da borsaya geldiğini görüyoruz. E, ve özellikle enflasyon etkisiyle birlikte artan şirket karlılıklarıyla ucuzlamış olan borsaya yatırımcı ilgisi de artıyor. E, yani işin temelinde e, enflasyon ve getiri arayışı var. Faizlerin e, düşük olması var. Cumhuriyet tarihinin e, rekor negatif reel faiz bölgelerinde olduğumuz bir zaman dilimindeyiz. E, bu kompozisyon devam ettiği sürece borsada yükselişin devamını beklediğimizi söylemeliyim. E, bu kompozisyondan kastımız ne? Faizlerin e, düşük tutulması e, ile birlikte e, tabii yatırım araçları e, ciddi anlamda kısıtlanıyor. E, bu kompozisyon tabii ne zamana kadar devam eder? Asıl e, piyasa açısından e, soru bu. E, olası bir hükümet değişikliğinden bağımsız e, ekonomi politikalarında bir e, normalleşme gelir mi, gelmez mi? Bu iş böyle ne kadar sürdürülebilir tartışmaları var. E, o yüzden e, özellikle Borsa İstanbul'un devamıyla ilgili de tabii biz borsa tarafında biliyorsunuz e, öngörülebilir tahmin ufkunu fiyatlarız. Nereye kadar öngörebiliyorsak bunu borsada fiyatlarız. Bu gelişmiş ülkelerde birkaç yıl sonrasını görebiliyorlarsa birkaç yıl sonrasını fiyatlar piyasa. Ama biz de genel itibariyle bir iki çeyrek sonrasını fiyatlayarak yürürüz. E, bir iki çeyrek sonrası da seçim dönemine geliyor ve seçimden sonra işte bu politika devam edecek mi etmeyecek mi e, sorusu var. Haliyle borsada da yükselişin devam edip etmeyeceği bence biraz buraya bağlı. Burası da çok fazla ekonomik analiz değil, biraz daha siyasi analiz e, kapsamına giriyor. Bunu belirteyim. E, o yüzden özellikle şu ekonomi politikaları e, ne yönde devam edecek, burası önemli. Diğer taraftan teknik olarak bakacak olursak da özellikle şimdi hareketin ilk kaynağı e, geçtiğimiz sene iki bin yirmi bir Ekim ayı, o faizlerin on dokuza on dokuzdan on dörde çekildiği dönem. E, o zaman piyasa bin dört yüzlerdeydi. E, oradan başlayan bir yukarı trend kanalımız var.
E, haricinde işte bir derin düzeltmelerle e, devam ettik. Temmuz ayı iki bin üç yüz yetmiş bir seviyesi yanlış anımsamıyorsam. Oradan başlayan bir yukarı e, hareket var ki e, Temmuz ayından baktığımızda yine piyasaya iki iki buçuk katı kadar yine bir yükseliş hareketinden söz ediyoruz. Bir de e, o bankalardaki hareketin ardından Eylül ortasında üç bin yedi yüz görmüştük. Sonra bankalarda bir hareket olmuştu. üç bine kadar geri çekilmiştik. O üç binden başlayan yukarı hareket var. Yani e, yıllık grafiğe bakıyoruz. E, Temmuz'dan itibaren oluşan kabaca altı aylık grafiğe bakıyoruz. E, bir de Ekim başından itibaren oluşan iki buçuk üç aylık grafiği takip ediyoruz. Burada Ekim başından itibaren oluşmuş olan o e, trend kanalının içindeyiz ve beş bin seviyesi burada önemli destek. E, yukarıda da beş bin beş yüzler var buradaki bant aralığında görünen. Biz özellikle önümüzdeki şöyle bir hafta on günlük vadede bu bant içinde fiyatlamayı normal karşılıyoruz. Yani şöyle bir hafta içinde beş bin beş yüz üzerine çıkarsa orası yeni bir momentum, belki aşırı alış bölgesi olmuş olabilir. E, buna dikkat etmek lazım. En çok soru aldığımız soru, bu noktadan sonra piyasaya girilir mi? beş bin seviyesinin üzerindeysek bu yukarı yönlü momentum geçerli olduğu için girilebilir. Ee, diğer taraftan beş bin altında kapanışlar görürsek bir miktar yükselişle ilgili endişe etmeye başlayacağız. Ee, bunu söylemiş olalım. Ee, bir de şöyle bir ortamdayız. Borsa ile ilgili hedef vermek çok zor. Burada beş bin beş yüzde bizim hedef verdiğimiz bir seviye değil. Çünkü bu yıl başından itibaren e, uzmanlar ne hedef verdiyse piyasa e, orayı kırdı geçti. E, ve bir hedef belirleyerek hedefe geldiği için piyasadan çıkmış olan ama piyasanın arkasında kalan da bir yatırımcı kitlesi var. Yani işte yıl genelinde benim hedefim üç bin beş yüz, bu hedefe geldi ben satıp çıkarım diyen şu an piyasayı uzaktan izliyor. Sonradan geri almak da zor çünkü. Benim hedefim dört bin, dört bine geldi satarım çıkarım diyen şu an yine izliyor. dört bin beş yüz, beş bin bunları hedefleyerek çıkanlar şu an piyasayı izliyor ve açıkçası bu seviyelerden de psikolojik olarak alma imkanı zor oluyor. Bu stratejiyi çok benimsemiyoruz. Yatırımcılarımıza tavsiyemiz genel itibariyle şu oluyor. Herhangi bir hissede veya borsa endeks genelinden bahsedelim. Takip ettiğiniz o trend kırıldığı teyitlendiğinde çıkmak gerekir. En dibi ve en tepeyi yakalamanın zor olduğu bir dönemdeyiz. İşte burada da bizim o takip ettiğimiz trend kırıldığında çıkılması gereken seviye tam olarak beş bin beş bin elli bandı. Bu seviyeye dikkat edip buranın üzerinde piyasada olunması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bir noktada şu faizle ilgili risk fiyatlanacak. Yani Türkiye, yani Türkiye ekonomisinde veya Türkiye borsasında şu an için borsa dokuz politika faizine göre ucuz diyoruz. Ama yarın öbür gün Daha yukarıda bir faiz seviyesine göre borsa ucuz olmayabilir. O yüzden piyasada böyle bir beklenti, böyle bir ihtimal oluşursa bunun fiyatlaması seçim öncesi bir zaman diliminde olur diye düşünüyorum. Ee, ona dikkat etmek lazım. O yüzden trendler kırıldığında stoplu çalışmaya özen göstermek lazım. Stop yaptınız, piyasa geri döndü. Tekrar girmekte de bir sakınca olduğunu da düşünmüyorum. Ee, şu bir senede üç dört katı giden piyasa önümüzdeki bir senede böyle bir rally yapma ihtimali zayıf. Ee, hisse seçimi konusunda, sektör seçimi konusunda dikkatli olunması gereken bir dönemdeyiz. Özellikle sektörlerle ilgili de bakacak olursak e, kabaca işte geçtiğimiz bir senede neler gittiyse e, bundan sonraki süreçte de onların yine önde olmaya devam etmesini bekliyoruz. Çünkü makro kompozisyonda bir değişiklik yok diyerek toparlamış olalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum, iyi işlemler diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.